Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Öğrencilerimiz Rex ve Lalo bize temel itaat eğitimlerini sergileyecekler. Şu anda yat bekle komutundalar ve birbirleriyle hiçbir şekilde temas kurmuyorlar. Evet. Güzel. Şimdi Lalo'yla eğitime başlayalım. Yanımızda öğrencimiz Lalo var ve bize temel itaat eğitimini sergiliyor şu an. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürümesi gerekiyor. Lalo şu an gayet güzel eğitimini sergiliyor. Evet, yavaşça duruyoruz. Otur diyelim. Süper. Takip deyip tekrar yürüyüşe devam edelim. Aferin Lalo. Bravo Lalo. Güzel. Dönelim bu tarafa doğru. Yavaşça duralım. Otur. Çok güzel. Yeri gösterelim. Yat. Bekle deyip ayrılalım yanından. Evet. Gayet sakin bir şekilde bekliyor. Geçelim yanına. Beklediği için aferin deyip sevebiliriz öğrencimizi. Takip. Bravo Lalo. Lalo gayet güzel bir iş çıkarttı. Evet, yavaşça duruyoruz. Otur. Bekle deyip ayrılalım şimdi. Biraz bekledikten sonra gel komutuyla çağıracağız öğrencimizi. Gayet güzel. Çağıralım öğrencimizi. Süper. Otur. Güzel. Seyfi eğitimini bitirelim. Lalo eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana Lalo. Şu anda da öğrencimiz Rex'in eğitimini izliyoruz. Evet, yavaşça duralım. Otur diyelim. Süper. Tekrar takipliyoruz. Tekrar duralım. Otur. Süper. Yeri gösterelim. Yat. Gayet güzel. Tekrar takip diyelim. Bravo Rex. Rex de eğitimini gayet güzel sergiliyor. Yavaşça duralım. Otur. Bekle deyip ayrılalım. Eğiticisi onu çağırana kadar kalkmaması gerekiyor. Süper. Geç bakalım yanına. Doğruyu yaptığı için sevebiliriz. Güzel. Takip deyip yürüyelim.
Gayet güzel. Yavaşça duralım. Otur. Evet, yeri gösterelim. Yat. Bekle de ayrıl. Güzel. Biraz bekledikten sonra gel komutuyla çağıralım öğrencimizi. Şu an eğiticisine onu çağırana kadar kesinlikle yerinden kalkmaması gerekiyor. Evet, güzel. Çağır bakalım. Süper. Geldiği zaman otur. Çok güzel. Sevip eğitimini bitirebiliriz. Rex eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana Rex.